Yılancı Osman. Geçtiğimiz günlerde zabıtalar tarafından tezgahı elinden alındı diye Adana otogarını birbirine katan Yılancı Osman yılmadı efendim. Taktik değiştiren yılancı yine otogarda ayran satışına başladı. Ancak bu kez ayran kovası önünde değil sırtındaydı.
Isırdı! Isırdı! Isırır tabii. Baba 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 yılanı da ısırdı bak.
Tezgahına el konuldu. O da taktik değiştirdi. Sırtına yüklediği ayran kovasıyla yine soluğu otogarda aldı.
Gel konuşalım diyorum. Ne konuşacağım? Bir şey konuşalım. Ne konuşacağım?
Evet, ayrancı geldi.
Ücretsiz ayran sevi.
Adana otogarında seyyar satıcılık yapan altmış iki yaşındaki Yılancı Osman lakaplı Osman Aslan'ın tezgahına zabıtalar tarafından böyle el konulmuştu. Ancak yılancı durmadı. Otogardaki şovuna kaldığı yerden devam etti. Ayranlarını bu defa tezgahta değil sırtında taşıdığı kovayla satmaya başladı.
Benim tezgahıma burada el koyuldu. Özellikle geldiler. Benim tezgahımı yerle bir ettiler. Benim suçum günahım ne?
sekiz defa tezgahına el konulduğunu iddia eden Yılancı Osman yetkililerden satış yapmak için bir de izin talep etti.
Bir buçuk senenin içinde benim sekiz tane tezgahımı götürdüler. Götürüyorlar. Kepçeyle üzerinden geçiyorlar. Allah'ın huzurunda yemin ediyorum bana işgaliye versinler. Çiğ köfte, ayran ikisi elli liraya dağıtacağım.
Meşhur sloganını attı, ayranını sırtında taşıdığı kovayla sattı. Adana Otogarı'nın sıra dışı ayrancısı Yılancı Osman yaşadıklarını yine yılanlar üzerinden benzetmelerle tarif etti.
Ben çocukluğumdan beri hep yılanlarla uğraşıyorum. Yılanları seviyorum. İnsanları tanıdıkça yılanları sevmeye başladım. Dişi varken, cani sağken, mali varken.
Köpüklü köpüklü köpüklü.
İş babu, iş babu.